Şekildeki üçgen iç içe geçirilmiş aslında 3 tane ikizkenar üçgenden oluşuyor. Şimdi ikizkenar üçgende bilmem gereken özellik taban açılarının birbirine eşit olduğu. Yani mesela örnek verelim. Burada A, E ve C üçgeni birer ikizkenar üçgen. Ve verilen bilgiye göre ikizkenar üçgenlerde AE uzunluğuyla AC uzunluğu birbirine eşit olduğuna göre taban açıları olan E, A açısı burası da C'de A derece olmak zorunda. Yani bunlar birbirlerine eşit olacaklar. İkinci bir özellik olarak da iç açılar toplamı 180 derecedir. Yani 2A ile X'in toplamı 180 derece olacak. Bu birinci bilgi. İkinci bilgi olarak B, E, A. Bu da bir ikizkenar üçgen. Yani buradaki açı ile buradaki açı da birbirine eşit olmak zorunda. Şimdi bunu kullandıktan sonra farklı bir bilinmeyen vermek istemiyorum. Yine farklı bir üçgendeki farklı bir özelliği kullanmak istiyorum. Üçgenlerde iki tane iç açının toplamı, bir açı burası olsun, bir açı burası olsun. İkisinin toplamı üçüncü iç açının dışına eşittir. Yani A'ya eşit olması lazım. Toplamları A yapacak ve eşit olmak zorunda. O zaman buradaki açımız A bölü 2 yapar ve yine buradaki açımız A bölü 2 yapar. Eşit şekilde paylaşmak zorunda. Üçüncü ikizkenar üçgen ise DBE üçgenidir. DEB de bir ikizkenar üçgen olduğundan dolayı B açısıyla E açısı birbirine eşit olmak zorunda. Yani buradaki açımız da yine A bölü 2 olmak zorunda. Şimdi buradan sonra sorunun içerisindeki bir başka bilgiyi görmem gerekiyor. Bana demiş ki AB uzunluğu ile BC uzunluğu birbirine eşit. Yani şuna bakıyoruz. AB ile şöyle çizelim, daha rahat görelim. AB uzunluğu ile BC uzunluğu birbirine eşitmiş. Yani iki kenar uzunluğu birbirine eşitse aslında bir tane daha ikizkenar üçgen çıkmış oldu. Yani buradaki açıyla buradaki açının birbirine eşit olması lazım. Yani şu an yaptığımız işleme göre A bölü 2 artı x toplandığı zaman A'ya eşit olması lazım. Bunu bu tarafa attığım takdirde x dediğimiz açı A'dan A bölü 2'yi çıkarttığım zaman A bölü 2 olarak bulmuş olurum. Şuradaki denklemde artık x dediğimiz değişken yerine A bölü 2 olan eşitin yerine yazarım. Yani aslında artık 2A ile A bölü 2'nin toplamının 180 olduğunu bulmuş olduk. Paylarını eşitlemem lazım toplayabilmek için. 2 ile genişletiriz. Burası 4A. Yan tarafta A bölü 2 var. Yani A ile toplayacağız. Daha sonra 2'ye böleceğiz. Ve bu işlem 180 bölü 1'e eşit olduğunu bulmuş olduk. İçler dışlar çarpımı yaparsak 5A ile 1'i çarptık. Hala 5A. 180 ile 2'yi çarptığım zaman burası çarpmıyorum. 180 çarpı 2 olarak kalsın ki sadeleştireceğiz.
5'e böldüm bir kez var. 5'e bölersek burası 36 kez yapar. O zaman A dediğim açıyı 72 derece olarak bulmuş oluruz. 36 ile 2'yi çarptıktan sonra. Şimdi soru bizden x istiyor. Biz de x dediğimiz açıyı A'nın yarısı olarak bulmuştuk. A'yı 72 olarak bulduğumuza göre x dediğimiz açı 72 bölü 2'den 36 derece olarak bulmuş oluruz. Yani sorumuzun doğru cevabı B şıkkında mevcut oluyor.